<clears throat> Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kahraman Craft'tan Olcay. Bugün sizlerle beraber bir dakika, ne Kahraman Craft'ı ya? Ben Kahraman Craft'tan olacağım. Bugün size Minecraft'la ilgili ders vermeyeceğim. Ne ile ilgili ders vereceğim? Bu arada videolarım izleniyor. Sağ olun, Allah razı olsun. Abone de istiyorum da abone bence önemli bir şey değil. Ama abone de olursanız sorun olmaz bence. Yorum yazmanızı istiyor muyum? İstemiyorum. Yani gerek yok. Her neyse. Bugün sizlerle beraber komut sistemi dersi vereceğim. Windows 8'de komut sistemi çalıştırdan application edilebiliyor ya da creation'dan CMD kodu olarak, yani scan Command Data olarak da adlanıyor. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın şu bölümünü Paint'te PNG dosyası olarak masaüstümüze kaydedeceğiz ya da istediğiniz bir dosyaya. Biraz zor mu? Evet zor. Siz bunu print screen yani inscreen print screen delete olarak da kopyalayabilirsiniz. O klavyenin delete'nin hemen sol tarafında yazar ya da F12'nin hemen sağında yazar ya da silme tuşunun hemen üstünde yazar. Her neyse. O yana oy. Tabi masaüstü kullanıcılar için geçerli değil. Bu ben dizüstü kullandığım için şu an tabi dizüstümü kullanmıyorum. Her neyse. Şimdi bazı kullanıcılar için application edilmiş programlarda çalıştırdan kontrol edilir. Yani ben mesela çalıştıra gelirim. Çalıştıra gelirim. Buraya CMD yazdığım zaman application'ı CMD olarak arar bana. Ya da şöyle bir şey var. Sağ tarafta görmüş olduğumuz bir ok var. Şurada. Buraya basarım. Buraya derim komut istemi diye. Bana buradan da bulur. Fark etmez. Her türlü, her dileğinize, ne dileğinize, istediğinize göre yapabilirsiniz. Şimdi sizlerle beraber PNG dosyamızı oluşturalım. Ben CMD olarak açtım. Şimdi arkadaşlar bu CMD'nin size faydalı içerikler sunmasını istiyorsanız, yani faydalı içeriklerden kastım kodları, yani iyi ortak kodlar bulmak istiyorsanız ilk önce yapmanız gereken bir işlem var. İlk önce Minecraft sp .exe diyoruz. Ama ilk önce port yönlendirme yapacağız. Port yönlendirme ne? Bilgisayarın IP'si ile alakalı bir şey. Inspect Mosfing dediğiniz zaman buraya, yani inspecting Mosfing dediğimiz zaman bize IP çıkar. Orada da portumuz çıkar. Ben portumu ezberledim. Port Direction yazıyoruz. Ins yani. Burada arkadaşlar port yönlendirmemizi yapıyoruz. Benim portum ins 7 7 6 2 3 0 0. Yani 776 23 0 telefon numarası gibi. Bunu enter'a tıklatıyorum. Bana böyle bir şey dedi. Port yönlendirme başladı. Bekliyorum. Bekliyorum. Evet arkadaşlar. Böyle bir şey dedi. Şimdi bakın. Buradan çıktık. Yani nereden çıktık? Port yönlendirme yazmıştık en son yukarı. Port yönlendirmeden çıktık. Şurada bize IP dedi. IP'yi o bizim işimize yarar. Ben buraya Minecraft SP diyorum. SP nereden geldi? Minecraft dosyasına sağ tıkla özellikler dediğimiz zaman burada adın şu 4 kelimesi önemli. O 4 kelime hayat tecrübesi. Şimdi exe diyoruz. Exe dediğimiz zaman enter diyoruz. Port yönlendirme yapmazsak açılmaz bu bize. Enter de. Evet, böyle bir şey açıldı. Bakın Minecraft'ın bildiğimiz şeyi açıldı. Şimdi bunu biz bu ablimi kopyalamak istiyoruz. Kopyalamak istediğimiz için şunu şöyle kapat. Buraya yazıyoruz. Minecraft Installation Porte yazıyoruz. Şöyle porte at yazıyoruz. Hangisi olacak? Copy paint copy diyoruz. Nereye kopyalayacak? Paint'ten ne olarak kopyalayacak? PNG olarak kopyalayacak. Nereye kopyalayacak? Masa üstüne kopyalayacak. Tabi masa üstüne şöyle yazıyoruz. PNG dedik. Masa üstü diyecek. Buraya da şu aldığımız, yani yukarıdan aldığımız IP yazacağız şunu. Yazıyoruz. 55 63 666 77 8. Yazdıktan sonra şimdi enter diyoruz. Bekle. Şöyle yapıyoruz. Paste diyoruz. Şuraya kadar hepsi önemli. Bir dakika. Bakın hata yapmışız. Masaüstü dedik.
Buraya şöyle bir tane daha slash yapmamız lazım. Burada IP yazmamız lazım. Şunu da silmemiz lazım. Bu kadar arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra enter diyoruz. Bir dakika, paste dedik. Masa üstüne PNG olarak yapıştıracak. Yani o biraz önce açılan sayfayı yapıştıracak. Enter dedikten sonra diyelim PNG dosya oluşturdu dedi bize. Şöyle exit yazdığımız zaman exit and liops stop yazıyoruz. Ve bize programı kapattı. Şimdi şu Minecraft dosyasını da kapatabiliriz. Adsız dosyamız nerede? Burada görmüş olduğumuz gibi. Buna isim de verebilirsiniz ama onu tam olarak biliyorum aslında da biraz daha profesyonellik isteyen bir iş. Komut sistemi derslerimi izlerseniz onu da çekmeye başlayacağım. Yaparsınız. Şu şekilde açalım. Bakın sadece o dosyası kopyalandı bana. Bu daha zevkli bir yöntem aslında diğerine göre. Ve yani profesyoneller bunu hemen hızlıca yazıp her şeyi yapabilirler. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar komut sistemi derslerimizi yaptık. Bir sonraki yani komut sistemi derslerimizi yaptık ne demek ya? İşte komut sisteminde kodu öğrettim. Yani Paint'ten PNG dosyası almayı öğrettim. Bir sonraki dersimizde eğer ki isterseniz karşıdaki bilgisayarı hacklemeyi de göstereceğim. Bu hackleme işi nasıl? İlk önce o bilgisayarın IP'sine ihtiyacınız var. Yani mesela arkadaşınızın bilgisayarını hackleyeceksiniz diyelim. Gidiyorsun evine ya hemen o tuvalete falan ya da annesi çağırdı falan. Gitti ya da sizi odada yalnız bıraktı, bir yere gitti. Hemen komut sisteminden açıyorsunuz komut sistemini. Tamam diyorsunuz. Hemen komut sisteminden Musical Note yazıyorsunuz. Sonra büyük harflerle IP yazdığınız zaman tıklıyorsunuz. IP ortaya çıkıyor. O IP'yi alıyorsunuz. Portu da alıyorsunuz. IP'yi de alıyorsunuz. O IP'yi aldığınız zaman komut sisteminden yönlendiriyorsunuz. Onu da artık izlensin diye diğer bölüme göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya değil de internet sitemizi takip etmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Ne diyelim artık? İyi günler diyelim yani ne diyeceğiz? İyi günler desek daha iyi olur. İyi günler arkadaşlar.